Kol film.
Birine bir görev veriyorsun, canını ortaya koyuyor ya. Bunun ölçüsü, matematiği, bedeli, tazminatı olur mu? Bu iş değildir kardeşim. Bu başka bir şeydir. Bak sana bir örnek vereyim. Tüm dünyada komutana sayıyla ünvan veren tek ordu bizim ordumuz. Onbaşı, yüzbaşı, binbaşı diyoruz. Neden? Çünkü arkadaş sen istediğin kadar rütbeli ol, istediğin kadar makamın bilmem neyin olsun. Emrindeki adamlar kadarsın. Birebir. Anladın mı? Benim adamlarımı al. Geriye ne kalır? Hiç. Koca bir hiç. O yüzden benim görevim onun başını yukarıda tutmak. Hiç yere indirmemek.
Savaşın Ortasında yakında Kanal D'de.